Efendim söz vermiştim. Az evvel iki tanesini verdim. Oruç tutan ailemiz var mı acaba aramızda? Oruç tutan aile. Oruç tutan evladım. Oruç mu tutuyorsun sen? Nerede annem baban senin? Hani nerede? Merhaba efendim. Vallahi iyi yetiştirmişsiniz ha. Çok güzel. Allah bağışlasın. Evet, oruç tutan aile. Siz mi efendim? Sizi alabilir miyim efendim? Oruç tutuyorsunuz değil mi siz? Test etmeyeceğim, korkmayın. Buyurun efendim, buraya alayım. Buyurun efendim, siz, siz. Orada bir tek siz varsınız elinizi kaldıran. Oruç tutuyorsunuz. Buyurun efendim. Bir aile geliyor, bir aile oradan geliyor. Kaç aile çağırdım ben ya? Bir. Tabiri caizse yarışma yapacağız. Ama bu üç güzel hediyeyi vereceğim. Elimde üç tane kaldı. Deniz'in Park Restoran'tan iftar hediye edeceğim size. İftar yemeği. Ailenizle birlikte gidip çok güzel bir iftar yemeği yiyeceksiniz afiyetle. Bu fişlerle. Onun usulen işte yarışacağız sözde. Hemen sizden başlayalım. Buyurun, aranıza gireyim ben sizin şöyle. Hani biraz önce ne zaman geldiniz siz buraya? E, kaç saat oldu?
Az önce geldim.
Bir ay oldu diyor abi. Bir aydır burada mısın abi? Antalya'ya değil abi. Etkinliğimize ne zaman geldin? Yeni geldiniz. Evet hayır yarışması yaptım. İzlediniz mi az evvel? İzleyemediniz. Erkan Yalış tanıyor musun abi?
Tanıyoruz.
E sen de tanıman lazım zaten. Bak kameralarımız da çekiyor. Hemen seni bir tanıyalım.
Ben Artvinliyim, Zekeria Sevinç.
Zekeriya Sevinç ve eşiniz Nilüfer Sevinç, çok güzel.
Nilüfer Sevinç.
Hoş geldiniz sahnemize. Bir adet Deniz'in Park Restoran'tan iftar hediye edeceğim. Ama onun öncesinde küçük bir yarışma yapacağız. Kazansanız da kaybetseniz de vereceğim. Rahat olun. Adet yerini bulsun. Kameralarımız çekiyor aynı zamanda. Erkan Yalış tanıyorsunuz. Evet hayır biliyorsunuz. Biliyorsunuz, çok güzel. Duydunuz zilin sesini. O iki yasaklı cümleyi söylemeyeceksiniz. Senle mi yarışayım, yengeyle mi yarışayım? Yengeyle yarışayım. Ben söylerim mi diyorsun? Yengene söyletemezsin mi diyorsun? İnatçı mı o kadar? Duydunuz zilin sesini, yarışma başladı. Artvinliymişsiniz.
Artvinliyim.
Artvin'in neresinden?
İçindenim.
İçinden. Sedef fotoğrafçılığı, e, fotoğrafçılıkta resimlerimizi çekiyor. Oradan da gidip resimleri seçebilirsiniz, bakabilirsiniz. Kanal Avrupa Televizyonu kamera çekiyor. Kanal Türkiye nokta net internet televizyonundan da izlersiniz. Artık meşhur olduk abi. Vallahi meşhur olduk. Kaç yıldır Antalya'dayız?
Biz tatile geldik.
Kaç günlük?
E, süresi yok.
Süresi yok tatile.
Oğlumuzun yanına geldik.
Yanına tatile gel.
Yanına geldik.
Zenginsiniz vallahi. Süresiz tatil yapan var mı aranızda? Antalya'da yaşıyorum, ben bile yapamıyorum vallahi. Helal olsun, alkışlıyoruz birinci ailemizi. Deniz'in Park'tan iftar hediyesini yapıyoruz efendim. Afiyetle ailenizle birlikte yiyebilirsiniz. Teşekkür ederim.